İstediğiniz auto clicker deneyin, asla bu kadar hızlı olmuyor. Yani mesela delay'i sıfır yaparsanız auto tap'e tıkladığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Hepinize merhabalar. Bu videoda Tap Simulator oyunu için mobilde de P C'de çalışan, efsane çalışan, hatta keysiz bir script göstereceğim. Açıklamadaki linkten direkt olarak script edinebilirsiniz. Hatta hemen gelin nasıl edineceğinizi de göstereyim. Açıklamadaki ilk iki satırı geçip script link yazan kısmına tıkladığınızda bu şekilde bir posta geleceksiniz. İşte burada Hypershot yazmayacak da Tap Simulator yazacak vesaire. Boş bir tıklayıp pop reklamı kapatıyoruz. Aynısını burada da yapıyorsunuz. Mobilde de aynı zaten. Yeni sekme açtı, kapatıp gelirsiniz. Sonra bu şekilde buradaki Recognize linkini hemen on on beş saniye içinde script'i kopyalayabilirsiniz. Script'i çalıştırmak içinse bir tane executor'e ihtiyacınız var. Hemen onu da göstereyim. Kanalda bir sürü video var hem P C hem mobil için. Çoğu da case exploit'lar zaten, hatta P C'dekilerin hepsi cases. Ben Velocity kullanacağım. Siz dediğiniz exploit kullanabilirsiniz. Script'i kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Önce inject edip sonra execute'e basaraktan script'i kolayca çalıştırabilirsiniz. Script'i çalıştırdığınızda bu şekilde bir menü geliyor. Burada bir settings kısmı var, bir de base kısmı var. Setting kısmında çok fazla bir şey yok zaten. Sadece menünün rengini vesaire değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Asıl olay base kısmında. Burada bir auto tap kısmı var ki istediğiniz auto clicker deneyin, asla bu kadar hızlı olmuyor. Yani mesela delay'i sıfır yaparsanız auto tap'e tıkladığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani bunu şeyle de kıyaslayabilirsiniz. Bir uh, millisecond'a ayarlayıp şeyi, auto clicker'ı deneyebilirsiniz. Bu kadar hızlı olmuyor yani. Ama bunun üstüne bu arada auto clicker açarsanız çok daha hızlı oluyor. Ben de auto clicker kapalıymış, normalde videoda gösterecektim ama neyse. Rebirth kısmında gösteririz onu. Çünkü Rebirth'lerde maalesef şurada sadece bir, iki ve üç tane seçebiliyorsunuz. Yani mesela bende kaç tane Rebirth yeri açıkmış? on beş milyon. Bunda size önereceğim şey, burada auto tap açıkken eğer ki Rebirth farm yapmak istiyorsanız en yüksek Rebirth şeyini veya işte Infinite varsa Infinite auto clicker atamanız. Bu şekilde çok daha sağlıklı yapabilirsiniz. Ha, böyle kötü mü çalışıyor? Hayır, ama bu şekilde çok daha iyi çalıştığını düşünüyorum. Bunu da bu şekilde açarsanız kendi kendine Rebirth atacaktır. üç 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 böyle. Ha, üç üç dediğimde üç üç atmıyor yani. Tık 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 çok hızlı şekilde atıyor. Yani zaten bakın görüyorsunuz, hiç click bile artmıyor. O derece bir Rebirth atıyor. Bu şekilde click chest kısmı var. Burada delay dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama minimumda tutmakta fayda var. Zaten hiç banlanmıyorsunuz. Direkt kendi kullandığım hesabım. Click chest'e tıkladığınızda alınabilir bütün chest'leri, bakın şuradaki yok oldu hatta. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Auto Open Egg var. Burada maalesef şu Valentine Egg'i yok. Yani e, script buna tam olarak güncellenmemiş. Ama diğer bütün egg'leri burada bulabilirsiniz. Valentine için maalesef bulunmuyor. Neyse yani işte burada herhangi bir egg'i bulabilirsiniz. Buradan delay'ini ayarlayıp dilediğiniz egg'i buradan açabilirsiniz. Bir de island kısmı var. Mesela bende neresi açık değilmiş? Atlantis'ten sonra neresi geliyormuş?
Ne diyor? Ha, space mesela. Şuradan buraya space yazaraktan ya da düz de bulabilirsiniz. T P to selected island derseniz böyle island'ları direkt olarak açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunu istediğiniz island'da deneyebilirsiniz ama bir anda beş tane island denemeyin. Yanlış şekilde yapmış olursunuz. Maalesef onu kabul etmiyor. Sıra sıra bu şekilde gidebilirsiniz. Başka da bu script hakkında göstereceğim bir şey yok yani. Ama bence çok müthiş çalışan bir script. Tap Simulator için yani gördüğüm en iyi scriptlerden biri. Bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. Ha bu arada eğer ki bu oyunda admin hilesi açmak istiyorsanız kanalda son paylaştığım admin hilesini öneririm. Çünkü Infinite Yield maalesef oyundan direkt olarak atıyor. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yorumlar kısmına mutlaka gelmesini istediğiniz scriptleri, oyunlarını yani yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Discord'a katılmayı unutmayın.